NİSA suresi 60. ayetten itibaren. Şunları görmüyor musun? Kendilerinin sana indirilene ve senden önce indirilene inandıklarını ileri sürüyorlar da tağuta inanmadıkları kendilerine emrolunduğu halde tağut önünde muhakemeleşmek istiyorlar. Şeytan da onları bir daha dönemeyecekleri kadar iyice sapıklığa düşürmek istiyor. Onlara Allah'ın indirdiğine ve peygambere gelin denince münafıkların senden büsbütün uzaklaştıklarını görürsün. Ya nasıl elleriyle yaptıkları yüzünden başlarına bir felaket gelince hemen sana geldiler de biz sadece iyilik etmek ve arayı bulmak istedik diye Allah'a yemin ediyorlar. Onlar Allah'ın kalplerindekini bildiği kimselerdir. Onlara aldırma. Onlara öğüt ver ve onların içlerine tesir edecek güzel söz söyle. Biz hangi peygamberi gönderdikse sırf Allah'ın izni ile itaat edilmek üzere gönderdik. Eğer onlar kendilerine zulmettikleri zaman sana gelseler de Allah'tan günahlarının bağışlanmasını dileselerdi ve Resul de onların bağışlanmasını dileseydi, elbette Allah'ı affedici, merhametli bulurlardı. Hayır, Rabbine andolsun ki iş bildikleri gibi değil. Onlar aralarında çıkan çekişmeli işlerde seni hakem yapıp sonra da senin verdiğin hükme karşı içlerinde hiçbir sıkıntı duymaksızın tam bir teslimiyetle boyun eğmedikçe iman etmiş olamazlar. Eğer biz onlara kendinizi öldürün veya yurtlarınızdan çıkın diye yazmış olsaydık, içlerinden pek azı hariç bunu yapamazlardı. Fakat kendilerine verilen öğütleri tutsalardı, elbette haklarında hem daha hayırlı hem de daha sağlam olurdu. Ve o zaman elbette kendilerine katımızdan büyük mükafat verirdik ve onları elbette doğru yola iletirdik. Kim Allah'a ve peygambere itaat ederse, işte onlar Allah'ın kendilerine nimet verdiği peygamberlerle, sıddıklarla, şehitlerle, iyilerle birliktedir. Bunlar ne güzel arkadaştır. Bu lütuf Allah'tandır. Bilen olarak Allah yeter.
Ey iman edenler! Düşmana karşı her türlü savunma tedbirinizi alınız. Onlara karşı ya küçük birlikler halinde hareket ediniz veya topyekün seferber olunuz. Şüphesiz içinizden bir kısmı vardır ki pek ağır davranır. Eğer başınıza bir musibet gelirse Allah bana lütfetti de onlarla beraber bulunmadım der. Ve eğer Allah'tan size bir lütuf ve zafer erişecek olsa, sizinle kendisi arasında hiç sevgi yokmuş gibi bu sefer de hiç şüphesiz şöyle diyecek: ah ne olurdu onlarla beraber olaydım da büyük murada ereydim. O halde geçici dünya hayatını ebedi ahiret hayatı karşılığında satacak olanlar Allah yolunda savaşsınlar. Her kim Allah yolunda savaşır da öldürülür veya galip gelirse her iki durumda da biz ona yarın pek büyük bir mükafat vereceğiz. Hem size ne oluyor ki Allah yolunda ey Rabbimiz bizleri bu halkı zalim olan memleketten çıkar, tarafından bizi iyi idare edecek bir sahip ve bize katından bir kurtarıcı gönder diye yalvarıp duran zayıf ve zavallı erkekler, kadınlar ve çocukların kurtarılması uğrunda savaşa çıkmıyor musunuz? İman edenler Allah yolunda savaşırlar. İnkar edenler de tağut yolunda savaşırlar. O halde siz şeytanın taraflarına karşı savaşın. Çünkü şeytanın hilesi zayıftır. Kendilerine ellerinizi savaştan çekin, namazı kılın, zekatı verin denilenleri görmedin mi? Üzerlerine savaş yazılınca hemen içlerinden bir kısmı insanlardan Allah'tan korkar gibi hatta daha çok korkarlar ve Rabbimiz niçin bize savaş yazdın? Ne olurdu bize azıcık bir müddet daha tanımış olsaydın da biraz daha yaşasaydık derler. Onlara de ki, dünya zevki ne de olsa azdır. Ahiret Allah'a karşı gelmekten sakınan için daha hayırlıdır ve size kıl kadar haksızlık edilmez. Her nerede olursanız olun, ölüm size yetişir. Son derece sağlam kaleler içinde de bulunsanız yine kurtulamazsınız. Onlara bir iyilik erişirse bu Allah'tandır derler. Bir kötülüğe uğrarlarsa bu senin yüzündendir derler. Ey Muhammed, de ki hepsi Allah'tandır. Bu topluma ne oluyor ki hiç söz anlamaya yanaşmıyorlar.
Ey insanoğlu! Sana gelen her iyilik Allah'tandır. Sana ne kötülük dokunursa kendindendir. Ey Muhammed! Biz seni bütün insanlara bir elçi olarak gönderdik. Buna şahit olarak da Allah yeter. Kim peygambere itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Kim de yüz çevirirse biz seni onlara bekçi olarak göndermedik. Sana pek iyi derler, fakat senin yanından çıktıklarında içlerinden bir takımı geceleyin gündüz söylemiş olduklarının tersine kurarlar. Allah onların geceleyin tasarladıklarını yazıyor. Sen onlara aldırma, Allah'a güven, vekil olarak Allah yeter. Onlar hala Kur'an'ı gereği gibi düşünüp anlamaya çalışmazlar mı? Eğer o Allah'tan başkası tarafından indirilmiş olsaydı, muhakkak onda büyük çelişkiler bulurlardı. Kendilerine güven veya korku hususunda bir haber geldiğinde onu hemen yayıverirler. Halbuki onu peygambere ve aralarında yetkili kimselere götürselerdi, onlardan sonuç çıkarmaya gücü yetenler onu anlarlardı. Allah'ın üzerinizdeki lütfu ve rahmeti olmasaydı pek azınız hariç şeytana uyardınız. Ey Muhammed! Allah yolunda savaş. Sen ancak kendi yaptığından sorumlusun. Müminleri de savaşa teşvik et. Umulur ki Allah kafirlerin gücünü kırar. Hiç şüphesiz ki Allah kuvvet ve kudretçe çok daha güçlü ve cezası daha çetindir. Kim güzel bir işte aracılık ederse ona o işin sevabından bir pay vardır. Kim de kötü bir şeyde aracılık yaparsa ona da o kötülükten bir pay vardır. Allah her şeyi gözetip karşılığını verir. Siz bir selam ile selamlandığınız zaman siz de ondan daha güzeliyle karşılık verin veya verilen selamı aynen iade edin. Şüphesiz Allah her şeyin hesabını gereği gibi yapandır. Kendinden başka ilah olmayan Allah sizi kıyamet gününde mutlaka bir araya toplayacaktır. Bunda asla şüphe yoktur. Allah'tan daha doğru sözlü kim olabilir?
O halde siz niçin münafıklar hakkında iki gruba ayrılıyorsunuz? Allah onları kazandıkları günah yüzünden terslerine döndürdüğü halde Allah'ın saptırdığını yola getirmek mi istiyorsunuz? Allah kimi saptırırsa sen onun için bir çıkış yolu bulamazsın. Onlar küfür işledikleri gibi sizin de küfür işleyip kendileriyle bir olmanızı arzu ettiler. Onun için onlar Allah yolunda hicret edinceye kadar içlerinden dost edinmeyin. Eğer bundan yüz çevirirlerse onları yakalayın ve bulduğunuz yerde öldürün. Onlardan ne bir dost ne de bir yardımcı edinmeyin. Ancak o kimselere dokunmayın ki sizinle aralarında anlaşma olan bir kavme sığınmış bulunurlar. Yahut ne sizinle ne de kendi kavimleriyle savaşmayı gönüllerine sığdıramayıp tarafsız olarak size gelmişlerdir. Eğer Allah dileseydi onları size musallat kılardı. Onlar da sizinle savaşırlardı. Eğer onlar sizden uzak dururlar, sizinle savaşmayıp size barış teklif ederlerse Allah sizin için onlar aleyhine bir yol vermemiştir. Diğer bir takım kimseleri de bulacaksınız ki hem sizden emin olmak hem de kavimlerinden emin olmak isterler. Fitne için her davet olunuşlarında onun içine baş aşağı dalarlar. Eğer bunlar sizden çekinmezlerse kendilerini bulduğunuz yerde yakalayın ve öldürün. İşte bunlar aleyhinde size açık bir ferman verdik. Hata dışında bir mümin diğer bir mümini öldüremez. Ve kim bir mümini yanlışlıkla öldürürse mümin bir köle azat etmesi ve ölenin ailesine, varislerine teslim edilecek bir diyet vermesi gerekir. Ancak ölünün ailesinin bağışlaması müstesnadır. Eğer öldürülen mümin olmakla beraber size düşman bir kavimden ise o zaman öldürülenin bir köle azat etmesi gerekir. Eğer öldürülen sizinle aralarında anlaşma olan bir kavimden ise öldürenin ölenin ailesine diyet vermesi ve mümin bir köle azat etmesi gerekir. Bunlara gücü yetmeyenin de Allah tarafından tövbesinin kabulü için arka arkaya 2 ay oruç tutması gerekir. Allah alimdir, her şeyi bilendir, hakimdir.
Kim bir mümini kasten öldürürse cezası içinde ebedi olarak kalacağı cehennemdir. Allah ona gazap ve lanet etmiş ve onun için büyük bir azap hazırlamıştır. Ey iman edenler! Allah yolunda cihada çıktığınız zaman mümini kafirden ayırmak için iyice araştırın. Size selam veren kimseye dünya hayatının menfaatini gözeterek sen mümin değilsin demeyin. Allah katında çok ganimetler var. İslam'a ilk önce girdiğiniz zaman siz de öyleydiniz. Sonra Allah size lütufta bulundu. Onun için iyice araştırın. Şüphesiz ki Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Müminlerden özür sahibi olmaksızın oturanlarla Allah yolunda mallarıyla, canlarıyla cihad edenler eşit olamazlar. Allah mallarıyla, canlarıyla cihad edenleri derece itibariyle oturanlardan üstün kıldı. Allah onların hepsine de cenneti vaat etmiştir. Bununla beraber Allah mücahitlere oturanların üzerinde büyük bir ecir vermiştir. Kendi katından derece derece rütbeler, bir mağfiret ve rahmet vermiştir. Öyle ya, o çok bağışlayıcı ve merhamet edicidir. Melekler kendilerine zulmeden kişilerin canlarını aldıklarında onlara ne işte idiniz derler. Onlar da biz yeryüzünde zayıf kimselerdik derler. Melekler Allah'ın yeryüzü geniş değil miydi? Siz de orada hicret etseydiniz ya derler. İşte bunların varacakları yer cehennemdir. O ne kötü gidiş yeridir. Ancak gerçekten aciz ve zayıf olan, çaresiz kalan ve hicret etmeye yol bulamayan erkekler, kadınlar ve çocuklar hariç. Umulur ki Allah bu kimseleri affeder. Allah çok affedici, çok bağışlayıcıdır. 99. Ayet.